İlk buluşmanızda mı annesiyle babasıyla tanıştırdı seni?
Hani, ona karar verme. Evet, hemen o akşam.
Nasıl yani?
Ben de dedim nasıl yani, ne oluyoruz dedim.
Yemekten sonra ne yaptı? Yürü annemlere mi gidiyoruz dedi.
Annesini aradı, sana geliyoruz kahve içmeye. Gece 12. Hemen bu yukarıda oturuyorlarmış çok yakında. Gece 12'de kahve içmeye gittik. O sohbet muhabbet. Aa sen Kavak Yelleri, aa sen Mihrimah falan derken biz oturduk. Öyle bir aile olduk bir anda.
Şaşırmadın mı?
Şaşırdım tabii ama şey, yani bir keyifli de o sıcaklığı severim aslında.
Bir güzel de olmuştur. Evet.
Hani hoşuma da gitti bir yandan ama bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum tabii.
Peki ne dedi sana sen bunu nasıl öngördün deyince sonra?
Ya dedim ki ne gördün bende? Ben biliyordum dedi yani hani ki onun hiç evlenmeyeceğini düşünüyormuş annesi babası hani. Hani bu çocuk hayatta evlenmez derken bir anda ben evleneceğim, çocuklarımız olacak dedim. Hani ne gördün dedim. Ben biliyordum dedi hani senin benim karım olacağını, seninle bir hayat kuracağım. O şey sende vardı çünkü dedi. Yani bilmiyorum ne olduğunu ama artık kafasında neyse ya da kalbinde o hissettiği görmüş. Öngörülü.
Sen ne zaman hissettin?
Ben ilk defa biri beni benden daha çok düşünüp beni hafifletmeye başladığını anladığımda anladım.